Haydi Berke. Haydi kızım. Aferin sana. Gülüyor şu an. Al canım. Elifciğim, Mudanya kaldı. Mudanya kadar kaldı. Az kaldı bak, gözüküyor. Hadi başaracağız kızım.
İkiz binaları görüyor musunuz?
Bak ikiz binaları ben görüyorum.
İkiz Kuleler.
Tam senin izlen.
İkiz Kule.
İkiz Sen göremiyorsun, biz görüyoruz buradan.
Hiçbir şey görmüyorum.
Yani gittiğin güzergah doğru. Orada bitiyor her şey. Sen ama iki, ikiz kule göreceğine hesap.
İkiz Kule'nin sağı.
İkiz kulenin sağıymış. Tamam. Su istiyor mu eksik?
Görebiliyor musun İkiz Kule'yi?
Şu an göremiyorum.
Hayır abi, göremiyorum.
Göremiyorsun.
Yok.
Gözlüklerden de görmez şimdi. Su ister misin ekstra? Su? Elif. Haydi kızım. Fırlat.
At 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 at.
Boş ver.
Sen git. Biz alırız.
Alırız biz, sen git.
Direkt şey yapıyorum ya. Karbonhidrat, glutaminle karışık. Elif'ciğim, anne babana çok selam var. İyisin. İyiyim. Tamam.
İçeriye girsin. Tarif edin de içeriye girsin.
Tamam.
İçeriye gir Elif.
Taşlara doğru gidiyor. Tam kalamayın üstüne gidiyor çünkü.
İçeri gir, içeri. İçeri gir. Evet, evet.
Abi dikkatli ol ha. Yaklaşıyoruz.
Bizden görüyor değil mi?
Hı. Çekeyim mi? Tamam.
Bakalım.
Tamam.
Bu ultramaraton ülkemizde yapılan e, tek ultramaraton yarış diyebilirim. E, Boğaziçi Olimpik Yüzme Spor Kulübü sayesinde düzenlenen bir organizasyon. E, bu yıl beşincisi düzenlendi. E, Hatay İskenderun Körfezi'ni yüzdüm. Adana Yumurtalık'tan İskenderun sahiline e, doğru yüzdük. otuz dokuz kilometrelik bir yarıştı. E, on dört saat sürdü. on dört saat beş dakika sürdü. Sabah dörtte başladı yarış, start verildi. Akşam altıyı geçiyordu bitirdiğimde. Ee, tabii aynı zamanda çok zorluydu deniz koşulları. Beşincisi düzenlendi bu defa, bu yıl. E, fakat bundan önceki yarışlarda hiç dalga yoktu denizde. Bu yıl şansımıza çok dalgalıydı. üç dört metrelik dalgalar vardı. Zorladı. Normalde on bir saatte bitecekti yarış. E, fakat on dört saat sürdü. Sıvı besleniyorum yalnızca. E, antrenörüm hazırlıyor sıvı içeceğimi her yarım saatte bir bana atıyor. Ben içip durmadan, bir yere temas etmeden, yoksa diskalifiye oluyoruz. Devam ediyoruz. Ee, öncelikle ülkemizde yeni yeni değer görmeye başladı. Fakat şehrimiz için e, maalesef e, değer görmüyoruz. E, hep arka planda kalıyor. Aynı zamanda ben e, başka parkurları da yüzmek istiyorum. Yurt dışında yapılacak yarışlar bunlar ve bir maliyet e, gerektiriyor. Bunun için sponsor bulmak durumundayım. E, maalesef tabii gereken değeri görmüyor. Ben öncelikle Manş kanalını geçmek istiyorum. Ee, eğer sponsor desteği bulabilirsem Ocean Seven parkurunu tamamlamak isterim. Aynı zamanda Triple Crown diye bir e, şey yarışma var. Burada da Amerika'nın üç bölgesinde yüzüyoruz. üç farklı yer.
E, tabii bunlar için dediğim gibi e, pazartesi günü dışında her gün e, antrenmanlarım oluyor.
Tabii bunlar hep
Çift antrenmanlarım sabah akşam şeklinde. E, bunun dışında aynı zamanda havuz yeterli değil. Tabii ki kara desteği de alıyorum, kondisyon. E, onu da Cavit hocamla birlikte yürütüyorum. Ya ben aslında imkan verirse birçok Türk kızının e, bu şekilde başarıları imza atacağına eminim. Fakat işte destek ve imkanı bulamıyoruz. Benim de amacım sesimi duyurmak en azından. Sesimizi duyurmak ve küçük ölçekli, büyük ölçekli her türlü desteğin verilmesini temenni ederim. Aynı zamanda da bu bireysel sporlara, sadece yüzme olmak zorunda değil, her gencin bir sporla uğraşmasını gönülden isterim tabii ki. Onlar olmasa zaten bunu başaramazdım. Küçük yaşlardan itibaren beni sabah antrenmanları, akşam antrenmanları, yağmur çamur demeden sürekli peşimdeler. Hala da aynı şekilde. E, haklarını gerçekten ödeyemem.